Merhaba çocuklar. Bir TV eğitim dersine de hoş geldiniz. Ben öğretmen Vildan Davut, Yaşar Bey İlkokulu'nun 3. sınıf öğretmeniyim. Bugün çocuklar Türkçe dersimizden çok ilginç bir konu işleyeceğiz. Konumuzda önce bir sunumumu açmak isterim. Sunumumuz, dersimiz yani konumuz iyilik çocuklar. İyilik deyince aklımıza ne gelir? İyilik deyince çocuklar benim aklıma dayanışma, yardımlaşma, efendim arkadaşlık, insanlık, destek. Oho neler gelir neler. Yani şu anda aklımda duygularım karma karış oldular. Bu yüzden çocuklar iyilik konusu çok geniş konu olduğu için hemen teorik olarak iyilik nedir diye açıklamak istiyorum. İyilik hiçbir maddi, manevi karşılık beklemeden yapılan yardım demektir. Yani bunun altını çizmek isterim çocuklar. Hiçbir maddi, manevi karşılık beklemeden yapılan yardım demektir çocuklar. Peki iyilik yaptığımızda ne kazanırız? Tabii ki en başta mutluluk kazanırız. Kendimizi mutlu hissederiz. İyilik yaparken biz mutlu oluruz. Kendimizi iyi hissetmemizi sağlar. Bunun yanında iyilik yapılan kişi o da sevinmiş olur. O da başkasına iyilik yapar, mutlu olabileceğini anlar. Böylece iyilik suya atılan taşın yaydığı dalga gibi halka halka genişlemeye ve herkesi içine alır. Yapılan ufak bir iyilik diğer taraftan çok büyük bir iyiliğe dönüşebilir çocuklar. Yani bu örnekle böyle olabilir. Örneğin sıcak yaz günlerinde dışarıda su dolusu bir kap bıraktığımızda bu basit bir hareket olabilir. Fakat o sıcak günlerde bunalıma girmiş hayvanların ferahlamasını düşünürseniz ne kadar büyük bir iyilik yapmış olduğumuzu ispatlanır. Yani başka bir iyilik, örneğin sokakta attığımız bir orta sokakta gördüğümüz bir taşı kenara çekmek, bu da basit bir hareket olabilir fakat Bu taş birçok trafik araçların lastik patlamasına neden olabilir. Hatta trafik kazasına da neden olabilir. Bunu düşünerek ne kadar büyük bir iyilik yapmış olduğunuzu bir kez daha anlamış oluruz. Yani çocuklar, sizin anladığınız gibi küçük büyük iyilik yok. İyilik, her iyilik insanlığa katkıda bulunur. O yüzden ben ve benim TV eğitim sınıf ekibim size bugün bir iyilik yapmak istedik. Yani çok güzel bir şiir size hazırladık. Şiirin adı Adsız Çeşme. Evet çocuklar. 5. sınıf Türkçe kitaplarında bu şiir 113. Sayfasında bulunmaktadır. 5. sınıflar kitaplarından takip edebilirler. Diğer sınıflarda internette taramada sadece Adsız Çeşme yazıp bir sürü sayfa açılacak. Peki, o zaman şiirimizi okuyalım. Fakat çocuklar, ben hiçbir zaman şiiri monitörden okumayı tercih etmiyorum. O yüzden ben size şiiri bu şekilde, yani yazılı olarak okumak istiyorum. Adsız Çeşme. Bir yaz günü iki kardeş yürüyüşe çıkmışlardır. Fırın yakmış gökte güneş, ateş gibi sıcak vardı. Yürüdüler, çok gezdiler. Susuzluktan pek bezdiler. Zehir oldu bu hoş gezme, bereket ki bayılmadan buldular bir eski çeşme. Su akıyor oluğundan, can attılar yana yana, su içtiler kana kana. Bulmuşlardı yeniden can, İkisi de soruyordu, bu çeşmeyi kimdir yapan? Yürekleri minnet dolu. Yazılıydı bir tek isim, o da Silik, kim bilir kim. İyilik bir su bırak aksın, gönül denen bu çeşmeden. Sen de böyle yapacaksın, hiç karşılık beklemeden su yerine iyilikle dol, yavrum, adsız bir çeşme ol. Ne kadar güzel, ne kadar anlamlı bir şiir çocuklar. Peki, bu şiirde çocuklar, bu şiiri Hasan Ali Yücel şairimiz yazmıştır. Peki şair ne demek? Şair, şiir yazan yazar demektir çocuklar. Demek ki Hasan Ali Yücel çocuklar Can Yücel'in, yani ünlü Türk şairimiz Can Yücel'in babası oluyor. Eski öğretmen, sonradan Türkiye Milli Eğitim Bakanı'ymış. Böylelikle yazarımız hakkında da kısa bilgi edinmiş oluruz. Devam ediyoruz. Ben size şiirde kullanılan birkaç sözü açıklamak istiyorum çocuklar. Bezmek ne demek? Bıkıp, usanmak, bitkin, artık çekemez olmak, bezgin duruma gelmek demektir çocuklar. Oluk genellikle dağlardaki pınarlarda, çeşmelerde bulunan ağaçtan ve başka yapılmış suyun akmasını yarayan, uzunlamasına kesit durumunda üst yanı açık boru demektir çocuklar. Ve minnet ne demektir? Gördüğü bir iyilik karşısında kendini borçlu hissetmek, yani gönül borcu gibi çocuklar. Peki yine şiire dönmek isterim çocuklar. Şiirde bir olay anlatılıyor. Bir de daha sonra bize biz şiirden bir öğüt alıyoruz. Peki şiire dönelim. Şiirimize dönelim. Böyle çocuklar, şiirin birinci bölümünde yaz gününde iki kardeşin yürüyüşe çıkması ve çok güneşten bunalmasını açıklamaktadır. Sonra o kadar bunalmışlar ki bayılmadan önce bir çeşme bulmuşlar ve çeşmeden ferahlamışlar, su içmişler. Bir de minnet doluymuşlar ve aslında şiirin öğüt veren kısmı, öğüt veren bölümü son bölüm oluyor çocuklar. İyilik bir su bırak aksın. Gönül denen bu çeşmeden. Sen de böyle yapacaksın. Hiç karşılık beklemeden su yerine iyilikle dol. Yavrum adsız bir çeşme ol. Yani iyilik yaparken adsız çeşme gibi olalım çocuklar. Şiirin ana duygusunu, yani ana düşüncesini aslında büyüklerimizden çok duyuyoruz. Her günkü yaşamımızda, her günkü hayatımızda çok duyuyoruz. Yani iyilik yap, iyilik bulacaksın. İyilik yap, denize at. Yaptığın iyiliği başa kakma. İyilik insanlık sanatıdır vesaire.
Size çok güzel bir etkinlik hazırladık çocuklar. Hepiniz bu etkinliği yapacaksınız. Yani yarından başlayarak hafta boyunca her sabah uyanınca ben bugün en az bir kişiye iyilik yapacağım düşüncesiyle uyanalım. Böylece her gün güne iyilikle başlamış oluruz ya da yani güne pozitif başlamış oluruz. Akşam ise o gün yaptığımız iyilikleri bir defterde yazalım. Yani iyilik listesi oluşturalım. Göreceksiniz çocuklar, bu iyilik listesi günden güne daha sayısı çoğalacaktır. Evet çocuklar, bugünkü Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bir daha derste görüşmek umuduyla hoşça kalın, iyilikle kalın.